Ve merhaba arkadaşlar, bugün sizle birlikte Emre, Rüzgar ve ben video çekiyoruz, değil mi Emre, Rüzgar?
Evet.
Şimdi gelin hep birlikte. Rüzgar neredesin? Bugün açık arttırma yapıyoruz. Ben 3 tane shorts attım. Ve Emre ve Rüzgar'la.
Durun beni bekleyin. Şu an salona gidiyorum.
Tamam Emre. Şimdi Rüzgar nerede? Onu bulmamız lazım. Emre yokken ben arkadaşlar size arabamı göstereyim. Ferrari.
Uy.
Ya Rüzgar.
Bay bay.
Rüzgar.
Arabanın kilitli olur.
Bak Rüzgar, bulursan seni atarım videodan.
Tibet arabanın kilitli. Tibet arabanın kilitli.
Gel. Emre gel bin. Şimdi Rüzgar bizim saçımız.
Rüzgar da arkaya binecek.
Arkadaşlar şimdi story yapacağız. Rüzgar bin yanıma. Story yapacağız arkadaşlar. Story'mizde çok özel şeyler yapacağız. Rüzgar saç kestireceğiz. Rüzgar şimdi sen şey git. Saç kestirici. Ya Rüzgar yapma. Biz de geleceğiz Emre ile. Emre yapma. Emre. Gel Emre, saçımızı kestirmeye gidelim.
Yanındaki kim?
Bilmiyorum, bir tane saçma sapan bir adam. Gel gidelim. Merhaba, saçımızı kestireceğiz de. Randevu aldık biz gece 5'e.
Tamam da biriniz kel, biriniz saçlı.
Önce Emre'yi yapar mısınız? Emre'nin saçını boyatın.
Emre'nin saçı var mı?
<laughs>
Vardır.
Emre saç yapsana kendine bir tane. Şapkayı çıkartıp. Benim saçımı boyatacak. Ben saçımı boyatacağım. Çok güzel bir şekilde.
Şapkanızı çıkartmanızı rica edeceğim ilk önce.
Sen kesin benim saçımı kel yapacaksın.
Oğlum sadece kız saçı var burada.
Tamam, hemen çıkartıyorum bize.
Saçım.
İnşallah kafamdan bir şey çıkmaz. Tamam, çıkarttım.
Bak saçım bu.
Tamam hadi.
Oje sürmek ister miydiniz?
Lan biz kız mıyız? Bir git.
Evet, sıra sıra alacağım o zaman.
Oğlum biz kız mıyız?
Rüzgar. Şimdi ilk bizim saçımızı boyat.
Saç kestirmeye geldiniz dedi.
Oğlum saçımızı boyatacağız, bir git. Ben saçımı ne renge boyasam?
Bu arada sadece kart geçiyor.
Ben saçımı ne renge boyasak?
Bu arada sadece kredi kartı geçerli.
Oğlum benim kredi kartım evde ya.
Emre'nin var.
Evet benim.
Emre kırmızı saç yaptı. Emre sen ödersin, ben ödeyemem.
Evet, şimdi saç kestim. İstediğiniz bir model var mı?
Tamam.
Ben saçımı beyaza boyattım.
Tamamdır.
Parayı ödedim.
Parayı ödedi.
Toplam 500 TL tutmuştur. Aha, kestirme de geldi.
Tamam, kestirir misiniz saçımı?
Kesiyorum.
Oğlum ne yapıyorsun? Uzay makinesiyle mi saçımı keseceksin?
Evet, kesiyorum.
Uzay makinesi mi?
Tam kestiğimiz için sağ olun.
Evet, toplam Toplam 2000 TL.
Şimdi ben Dur ben de
Oha, ona 500 TL bana 2000. Ne patlatıyorum burada?
E abi hem boyat.
saçımı ben de varım.
Aha, ikinciyi de boyatıyor. 2500 oldu.
Oha, çocuk bayağı şey yaptırıyor.
İkinciyi boyatmayacaktı.
<laughs>
Gel sen.
Ne yapalım?
Hadi ben de varım.
Oğlum bir git.
Ha ulan sana
Saçımı
Çocuğun saçını kestir
vereyim.
tamamen kazı.
lan.
Saçımın tamamen kazı.
Dur. Kazıyım mı?
Evet.
Kaz diyor. Oo.
Dur, kazımam için şu gerek.
Şu gerek diyor çocuk.
Oo, marshmallow.
Kazıyorum.
Oğlum şapkamı tak.
Beynimi hızla kazıyorum. Kazıldı.
<laughs> Var. Çok güzel. Hadi gel gidelim.
Oh, bayağı şapkamı da taktım.
Toplam 4500 lira tuttu.
Saçımı yeşile çevirdim.
4500 lira tuttu.
Abi Rüzgar sen benim arkadaşımsın. Gel, para ödemeyeceğim.
Ya he he ya.
Oğlum bir miktar para istiyorsan vereyim. Hayır Rüzgar al.
200 milyar
Al Rüzgar al. Al.
verin ne?
Al oğlum, ne yapacaksın ya? Gel Rüzgar gidelim. Rüzgar gel benim eve.
Bana kıyafet çantası verdi. Puh sana.
Lan bir git.
Ben gidiyorum.
Gel. Ya Rüzgar bizim eve hadi gel.
Tamam gidiyorum.
Gel oğlum işte arabaya. Arkadaşımızsın, çok ayıp.
Ya Mugatti ve Elon Mugatti.
Oğlum bir evi yaptıralım da bu çocuğu ben evden atacağım. Evet, şuraya arabamızı park edelim. Vallahi cambır ceneze.
Mugatti ile geliyorum.
Bugatti mi vardı oğlum?
Evet.
O nasıl bir Bugatti
Bak
O Bugatti, o Bugatti'dir.
sorabilir?
O Bugatti'dir. O Bugatti'dir. Bugatti değil, Bugatti.
Mugatti güzel mi Emre?
Bugatti mi Bugatti mi, siz ne yaşıyorsunuz?
Mugatti.
Bugatti.
Bugatti, heh, çok güzel. Artık adını nene koyalım.
Çünkü motor.
Emre gel bak, benimki Mugatti.
Ducati.
Kim benim küçük Mugatti'me inecek?
Evet, ben seni koruyan korumayım.
He.
Korumasın ha.
Emine benim korumama gerek var aslında. Tamam.
Eller havaya.
Evimi yaptım.
O zengini mi?
Oğlum milyoneriz lan sen.
Koruma için uygun.
Oğlum ben milyonerim, bir git. Oğlum o bayağı sen hırsız.
Başka ne olacaktı?
Oğlum ben saçımı geri beyaza boyatacağım. İğrenç oldu.
O zaman bir 500 TL daha
Evet, milyoner misin?
Evet milyoneriz abi.
Tibet'e 500 milyar TL istiyoruz ve verdiği çantanın içinde 50.000 TL var.
Ya oğlum bir git. Oğlum ne yapıyorsun? Takla mı atacağım?
Ben seni koruyan
Uy.
Oha burada havuz var.
Az kalsın havuza düşüyordum.
Düşmüşsün ama.
Eve birisi girmiş.
Oğlum o Rüzgar.
Hayır, başkası.
Hayır.
Hayır başka bir kızmış. Oğlum kaçın hemen. Bu ev bu bizim evimizi soyar.
Banlasana kızı.
Var lan.
Oğlum bu çocuğu ya bana.
Oğlum kızı banlasın ha.
Tam banladık. Hadi gelin.
Evini
Dur size oda arkadaşı yapacağım. Ya Rüzgar yapma.
Ben seni korumam benim.
Oda. Rüzgar'ı da yapayım. Rüzgar sen de ister misin? Dur oda arkadaşı yapayım. Oğlum sen ne yaşıyorsun? Gel Rüzgar.
İstediğim hayatı yaşıyorum.
Oğlum milyoneriz biz, milyoner.
Perdeleri açayım da gelin.
Ya ben de bu evden alırım. Ne yapacağım?
Oğlum bu premium ne alaka?
Ne yapayım? Premium alırım.
İlk defa premium eve giriyorum.
Hatta 899
Burada asansör vardır değil mi?
evini alırım.
Burada asansör yok.
Beni bulana 200 lira.
Oğlum bir git.
Evet.
Seni de evden atar. Milyonerler bu evi kullanır.
Beni bulana 200 lira.
Allah
Buldum.
Yokum ben.
<laughs> Hadi Emre biz tatile çıkalım gel.
Buldum seni.
Emre gel otoparka gel.
Oğlum ev silindi.
Ev mi silindi?
<laughs> Çünkü seni başka bir yere.
Ya Rüzgar beni trolledi.
<laughs> Rüzgar ya.
Rüzgar beni trolledi.
Bak. Bak. Dur lan dur kucağıma alırım.
Gel Emre.
Çocuklar.
Hadi gemi spamlayacağım gelin. Yaz tatiline.
Gemi mi?
Evet gemim de var kardeşim.
Ya he o bende de var.
Ben seni trolledi adamım.
<laughs> Lan bir git. Bakın geldik. Suda bile evim var lan benim. Benim suda bile evim var. Suda. Yapayım mı?
Yap.
Ama önce şu evi sileyim hemen.
Sil. 10 dakika bekle.
Evet evimiz diye bir şey kalmadı. Aa, abi ev gitti. Evsiz kaldık.
Şuralı mı?
10 dakika gerek.
Dur hayır oğlum. Gemide kalacağız. Bakın gemi var.
Ya abi gemide ne ihtiyacımız var ki? Sanki kiraladın gemiyi.
Kiraladık oğlum.
Kaça?
1 milyon dolara şimdi git.
Ya ben de onu 30 milyar dolara çıkar. Hem de milyar.
Gel Emre gezelim biraz. Emre gel biraz biz oturalım ya rüzgar yokken.
Ah güneş.
<laughs> Şurada kamp ateşi yatayım. Emre. Emre kaç hemen rüzgardan. Arabaya bin hemen.
Oğlum ben hızlı koşamıyorum.
Geliyor. Lan zıplasana.
Çok bağırmaya devam edersen kapattıracağım. Tamam mı oğlum?
Anne ya.
Son kez uyarıyorum.
Çarpmasın.
Tamam mı? Bağırma. Gerizekalı mısın ya? Neyi söylüyorum ya? Deminden beri bağırma diye.
Niye ya?
Tamam çık dışarı o zaman, dışarıda oyna.
Hayır. Rüzgar kaç. Mal. Rüzgar. Emre hemen kaç uçağa. Uçağa kaç.
Araba devrildi.
Ne güzel.
<laughs> Bu çocuğu sevmiyorum.
Ben uçağı süreceğim.
Uçağı sürmeyi sen.
Ben de Emre'nin başında.
Rüzgar. Rüzgar. Rüzgar.
Uçak düşüyor. Uçak düşüyor.
Rüzgar gel. Bir gel yanıma Rüzgar.
Lan uçak düşüyor, ben atlamıyorum.
Ben atladım.
Mükemmel bir iniş.
Aa, havada biri iniyor. Paraşütle. Paraşütü indirdi.
Piş.
Lan nereye?
Ben otelde yaşayacağım. Kimler geliyor?
Ben.
Rüzgar yok, kaç hemen. Hayır. Kaç Emre kaç. <laughs> Kaç Emre. Emre gir hemen. Ne?
Normal ben şey yap.
Tam yapayım ha. Bak bebek orada kaldı. Gel biz yaşayalım.
Yatakta girecek.
Giremez giremez.
Ya he he.
Giriyor mu lan? Işıkları kapat kaç Emre. Emre sakla. Tuvalete sakla. Bebek geliyor. Bebek geliyor. Bebek geldi kaç. Emre kaç. Emre kaç. Emre ben kaçtım.
Ben şu anda Silahla vurmaya çalışıyorum.
Emre ben
Oğlum çatışma başladı.
Emre koş. Emre gel. Emre koş hemen otele. Giremez ki. Lan vuruyor çocuk. Lan girdi. Emre niye? Kapat onu. Kapat lan. Rüzgar benim. Emre koş. Emre gir içeri. Emre gir hemen. Emre girme. Hayır ya. Emre kaçıyoruz artık buradan. Kaç.
Oğlum dur beni bekle.
Rüzgar git ya. Bak atarım arabadan. Emre hemen motora bin, tamam mı? Gel Emre yanıma. Emre bin bin bin. Emre ben süreceğim. Emre kaç kaç. Emre motor gitmiyor. Aa, rüzgar yok oldu. Emre biraz rüzgarı kızdırdık mı? Rüzgar arayayım hadi. Arkadaşlar Rüzgar. Rüzgar Bey. Rüzgar. Tamam olmadı. Ağlama. Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Abone olmayı unutmayın ve bye.